Hayatınızda hiç garip oyun oynadınız mı? Muhtemelen oynamışsınızdır. Ama hiç uyuşturucu etkisi yapan bir oyun oynadınız mı? Evet, bugün Salome'yi inceleyeceğiz. Salome'yi rastgele bir şekilde denk geldim. Ve açıklamasında aynı uyuşturucu kullandıktan sonraki o trans halindeki etki gibi olduğu yazıyor. Hadi oyunumuza geçelim.
Hadi açalım. Direkt fantastik olsun. Evet. Fantastik bir şekilde.
O zaman başlayalım. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? What the fuck? Ne oluyor lan? Yeniden başlatayım en iyisi. Galiba şu beyaz bölgeye gideceğiz sanırım. Bu müzik ne lan? Müzik çok garip ayrıca. Evet. Sanırım gene farklı bir yerdeyiz. Taşlar falan var. Lan kafam dönüyor. Yeniden başlayalım en iyisi. Çünkü oraya gitmemiz gerekiyor. Şöyle. What the fuck? Cidden bunun uyuşturucu etkisi değil de sarhoşmuş gibi hissediyorum ben şu anda. Evet, harbiden başım dönmeye başladı. What the... Sanki telefon sanki bilgisayarın ekranı kapanmış gibi hissettim. Ne? What the fuck? Bir dakika, bir dakika. Bu biziz. Bu top. Ne? O zaman şöyle şuraya doğru ileride. Ben nereye doğru gidiyorum? What the fuck? Demek sen bensin ha. Şöyle bir bize doğru gidelim. Şöyle yavaşça gidince sanki aa bize çarpmış. Şu anda biz hemen yanımızda olmalı. Oğlum ne oluyor lan? What the fuck?
Ne oluyor lan? Cidden transa girdim sanırım. Galiba doğru düzgün ilerleyemeyeceğiz. Şimdi şuradan şuraya doğru gitmemiz gerekiyor. Ve şu anda neden bilmiyorum ama gözüm o kadar acıyor ki. Neden oraya doğru gitmiyoruz? Şöyle bir düzgün bir şekilde gidelim. Sanırım yaklaştık baya. Baya gözüm acımaya başladı ama evet, şu anda çok farklı bir yere gidiyoruz. Hayır, hayır. Hayır, ne oluyor? Dur! Artık dur! Başım yapamadık sanırım. Şöyle sadece düz gideceğiz ve yavaş gideceğiz. Şöyle bir şekilde. Bakın yavaşça gidiyoruz. Evet, şu anda sanki bir yerden doğru düşüyormuşuz gibi. Biraz şöyle kaydırırsak belki gideriz. Ve nereye doğru kaydırdığım hakkında hiçbir fikrim yok. Dur, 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 dur. Evet. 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 Dur artık, dur. Olduğumuz yerde mi dönüyoruz? Evet, çok yaklaşmışız. Evet, hadi. Ya. Evet, dördüncü bölüme geldik. Uf, bu sefer daha çok, gittikçe daha çok kafamız bulanacak sanırım. Evet. Sanki bilgisayar kapanıyormuş gibi böyle bütün ekranı. Nereye doğru gidiyor? What the fuck? Gitme.
Şu an Mevlana gibi de dönelim. Lan ne oldu hakkı hiçbir fikrim yok. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Sanırım bu oyunu kapatacağım.